Bir ayrıntı şöyle. Aslında günlerdir bahsediliyor zaten. Daha önceden de gündeme getirilen bir konuydu bu. Fakat bu skandalla beraber teyit edildi bir şekilde. Öyle söylersek belki daha doğru olacak. 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden avukatların üniversitelerdeki kayıtları siliniyor ve onların yerine hukuk fakültesi mezuniyeti talep eden kişiler yerleştiriliyor. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bu konuyla ilgili ayrıntılara bir bakalım.
Türkiye'nin gündemine oturan sahte diploma skandalı ile ilgili yeni detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Kamu görevlilerinin sahte elektronik imzalarını üreterek sahte diploma hazırlayan, ehliyet sınav sonuçlarını değiştiren sanıklar ayrıca 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden avukatların yerine kayıtlar yaptırmış. Skandal Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamede tek tek anlatıldı. İddianamede şüphelilerin vefat eden avukatların isimlerini ve mezuniyetlerini tespit ederek üniversitedeki kayıtlarını sildikleri, ardından kendilerinden hukuk fakültesi mezuniyeti talep eden kişileri vefat eden avukatların yerine ilgili üniversitelere kayıt ettikleri bilinmektedir ifadeleri yer aldı. Savcılık bu değerlendirmesini hem şüphelilerin ifadelerine hem de Ankara Siber Suçlarla Mücadele Müdürlüğü'nün raporuna dayandırdı. Şüphelilerin cep telefonlarında yapılan incelemede çete lideri olduğu değerlendirilen Ziya Kadiroğlu'nun yazıştığı bazı kişilerden 6 Şubat depremlerinde ölmüş avukatlara dair bilgiler istediği tespit edildi. Sanık Yusuf Algan Çelik de sahte diploma için irtibata geçtiği şahsın kendisine işlemin depremde yaşamını yitiren kişilerin mezuniyet bilgilerinin silinerek yapıldığını anlattığını söyledi. Ankara Siber Suçlarla Mücadele Müdürlüğü'nün hazırladığı tespit tutanağında da 6 Şubat depremlerinde ölen mezun öğrenci kayıtlarının üzerinde birden fazla işlem yapıldığı, işlemlerin üniversite dışındaki IP adreslerinden gerçekleştirildiği tespit edildi. İddiaların ardından bölge baroları harekete geçti. Hatay Baro Başkanı Hatay Tut, ilgili üniversitelere resmi yazı gönderdiklerini belirterek gelecek yanıtlara göre suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi. Malatya ve Kahramanmaraş Baro Başkanları da süreci takip ettiklerini, gerekli adımları atacaklarını ifade etti. Konu meclis gündemine de taşındı. Sahte diploma iddialarını dijital darbe girişimi olarak adlandıran CHP Muğla Milletvekili Cumhur Uzun meclise araştırma önergesi sundu.
Sorumlularının belirlenmesi.
Öte yandan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya soruşturmaya dair detayları paylaştı. Buna göre 7 Ocak ve 23 Mayıs'ta çok sayıda ilde düzenlenen operasyonlarda 197 kişi gözaltına alındı, 37 kişi tutuklandı. Yerlikaya yapılan çalışmalar sonucu 57 adet sahte diploma, 108 adet sahte sürücü belgesi ve 4 adet sahte lise mezuniyetinin tespit edildiğini belirtti.
Evet, bu arada az önce Pop Saati programından bahsederken şimdi Sayın Özgül Semercioğlu bilgilendirmiş Erhan Konuk. Evet, efsane Erhan Konuk ve Pop Saati ve başka bir takım programlar da aynı zamanda tabii TRT'de, radyoda yayınlanan programlar o dönem için kendisine buradan sevgilerimizi de gönderelim ve günaydın diyen izleyicilerimize de biz de günaydın diyelim ve devam edelim. Şimdi bakın yani ne kadar çok okumuşuz ve ne kadar çok kültürlüyüz ve ne kadar çok kariyer sahibiyiz. Galiba sadece yer sahibiyiz. Ne kadar çok yer sahibiyiz. <laughs> Şimdi bu ironi ancak Türkiye'de yaşanır. O da şu. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda bunun şeyi olan Ömer Fatih Sayan başında. Şimdi bu kişi bilgi güvenliği konusunda doktora yapmış. Ayrıca bakan yardımcısı aynı zamanda. Özgeçmişinde 6 fakülte, 2 doktora var. Yani diyorsunuz ki maşallah pırıl pırıl bir adam. Da derme çatma, gecekondu. Yani böyle bir şey. Bakın şimdi bu kişiyle ilgili herkesin yok canım bu kadar da olmaz dedirten özgeçmiş nasıl?
Türkiye sorumluları ve headquarter'dan gelen misafirlerimiz,
Liste uzun, 10 ayrı diploması var. Şimdi bu konu tartışılıyor.
kıymetli basın mensupları,
Bilişim güvenliğinden sorumlu kurum BTK'nın bağlı olduğu Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, özgeçmişinde İstanbul Üniversitesi Elektronik Mühendisliği, Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Münih Teknik Üniversitesi Haberleşme Mühendisliği gibi eğitim geçmişi var. Sayan 6 lisans, 2 yüksek lisans, 2 de doktora diplomasına sahip. E-imza skandalı onun ismini gündeme getirdi.
Sayın Bakanım, sektörümüzün değerli temsilcileri,
Nefes gazetesinden Deniz Zeyrek, Sayan'ın özgeçmişiyle nasıl çetenin önüne geçilemediğini sorguladı. Zeyrek, bu CV ile bu sahtekarları nasıl gözünüzden kaçırdınız diye sordu. Ömer Fatih Sayan 1995'te 18 yaşında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaya başlayan bir isim. Hayatı boyunca hep çalışmış ve okuyarak 10 diploma sahibi olmuş.
azimle çıktığımız bu yolda birlik ve beraberlik ve dayanışma içinde yürüttüğümüz çalışmaların
Evet, azimle çalışma diyor ya. Evet, gerçekten azimli çalışanlar biliyorsunuz ne yapıyorlar. Şimdi Tele1'den yine bu konuyla ilgili bir haberle devam edeceğiz. Tele1.com.tr'den. Skandalın ardından bakan yardımcısı 10 diplomasının 4'ünü sildi. Niye silmiş ki? Yani kalsaymış. Sahte diploma skandalının ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, 6 lisans, 2 yüksek lisans ve 2 doktora diplomasının olduğunun ortaya çıkmasının ardından özgeçmişinde değişiklik yaptı. Sayan'ın akademik geçmişinde Anadolu Üniversitesi'nden aldığı lisans diplomalarını kaldırdığı görüldü. Bu Sayan soyadı çok ilginç bir soyad biliyorsunuz. Yani Amerika'ya gidenler var. Üstelik yani hani binlerce dolar bursla gidenler var. Ne şekilde gittikleri tartışıldı. Ne bileyim bazı koltuklarda oturanlar var aralarında. Onlar da tartışıldı. Bazıları bilmem nerede yer alıyor. Bazıları bilmem nereye gönderilmiş. Bazıları bilmem hangi büyükelçiliği yapıyor. Bazıları yani çok verimli bir aile. Çok çalışkan bir aile. Görüyorsunuz işte burada. Şimdi adama sorarlar yani 10 diplomanın 4'ünü niye siliyorsunuz? İki, az önceki haberimizde şöyle bir başlık vardı. Bu adamı nasıl fark etmediniz kardeşim? Yani biri size gelip dese ki ben 4 fakülte, 2 işte yüksek lisans, 3 doktora sahibiyim. Bunları bitirdim, işte mezun oldum, bitirdim vesaire. Demez misiniz kardeş fazla uçma ya. Yani mesela galiba bu adam üçkağıtçı, <laughs> biz buna bir dikkat edelim, bir araştırın bakalım bunun geçmişini demez misiniz? Yani istihbarat ne işe yarar? Bu işlere yarar da istihbarat başka bir takım şeylere konsantre olduğu için bizde, Türkiye'deki anlayışta bunlar görmezden gelinebiliyor. Şimdi nereye gelelim? Namık'tan mesela bir iddiada bulundu. Kimlerle ilgili olarak? Hakan Fidan'la ilgili olarak Dışişleri Bakanı, kendisi şu anda biliyorsunuz. Ve Dışişleri Bakan Yardımcısı, bir de yardımcısı var Nuh Yılmaz. Onunla ilgili olarak. Bakın.